Şimdi de parka gidiyoruz arkadaşlar.
Çocuklar siz nereye geldiniz?
Arkadaşlar.
Harika.
Önce
Tekrar aynı parka gidiyor.
Annemin işi.
annenin iş yerindeki parka mı gidiyoruz?
Evet. Evet, tek dayama.
Hadi gidin bakalım, yolu biliyor musunuz?
Tek dayama. Evet, merdivenden.
Yavaş yavaş. Evet arkadaşlar. Burada da bir park buldular. Annesinin iş yerine geldik.
Arkadaşlar merdivenden ineceğiz.
İnin bakalım.
Evet.
Yavaş yavaş inin.
Orada bir tane daha merdiven var. Orada bir tane daha var. Bakın.
Böyle çok yeşillikli bir yer burası. İstek okulları. Oranın bahçesi.
Hadi hadi.
Hadi yolu tarif edin yolu.
Buradan.
Oradan mı? Hadi bakalım.
Baba. Buradan geçin. Arkadaşlar siz de oradan geçin.
Hadi bakalım. Allah. Hadi geçin bakalım.
Oradan.
Aa, çocuklar teneffüs çıkmış. Hadi gelin gelin. Onlar birazdan şey yapacak. Bizim kızlar annesinin iş yerinde
Baba ben tırmanacağım.
bir park daha buldular.
Ben tırmanıyorum arkadaş.
Nereye geldiniz siz?
Parka.
Nerenin parkı burası?
İstek farkısınız.
Kim çalışıyor burada?
Annem.
Hı, annenin işlerine geldik.
Ve bakın arkadaşlar ben çıkmaya çalışıyorum ama çıkamıyorum.
Burada da bir park varmış. Anne işlerini yaparken biz parkta oyalanıyoruz, değil mi?
Ama ben bunu çok sevdim ya, uçuyor.
Baba çıktı.
<laughs> Aferin. Oraya dikkat et ama.
Baba bak, yukarıdaki demirle aynı hizaya
Arkana.
Şuradan da çıkabiliriz.
geliyorum.
Evet, oradan da çıkabilirsin.
Yukarıdaki demirle aynı hizaya geliyorum. Çok yüksek.
Çok yüksek.
Ay.
Dikkat et kız. Ne yaptın öyle?
Ayağım bir anda yerindeydi.
Kaydı.
Vii.
Şimdi daha ben çıkmayı deneyeceğim. Ve buradan çıkmayı deneyeceğim.
Ben çıkayım mı?
Bir, sen oradan çıkamazsın gibime geliyor. Bir ablan çıksın. Hop, ben tutmam lazım seni. Bırak.
Önce sen çık abla. Sonra sen beni sen. Sen Seni ben çıkarken sen tutar.
Ablam biraz zor çıkıyor bak.
Ben çıkarım ya da.
Ablan kaysın, seni arkadan tutsun.
Ben, ben çıkarım, merak etme.
Kız nasıl çıkacaksın? Dur, düşeceksin. Orada sonda hop. Orada itekle işte, poposundan itekle. Ablan arkanda.
Arkandayım.
Hop. Bırak kaysın orada, hop.
Ben sen çık. Sen, sen beni sonra oradan tutarsın. Hadi benden, ben çıkmak istemiyorum çünkü o bebek şeyi.
Niye bebek şey olsun?
Bak o kadar. Ben geliyorum, sen beni tut abla. Abla! Bunu beni tut. Abla! Beni tut.
Dur ben geliyorum, ben geliyorum, dur.
Tut üstündeki
Evet, biraz önce mecbur çıkarttık. Merdiven çocuk işiymiş, bebeklerin işiymiş. Oradan çıkamazmış hanımefendi. Kendi çok büyüdü ya.
Çık çık çık.
Esma oraya öğretmesem mi? Orada biraz daha tehlikeli. Sen yapma oradan kızım.
Ben yaptım zaten çünkü ben oradan düşeyim.
Düşersin, evet.
Babasız düşeyim.
Evet. Koruması yok oranın çünkü.
Baba, sen beni sayacaksın tutar mısın?
Tutarım.
Zaten zaten bundan dayanamıyorum.
Sallanabiliyor musun? Efendim?
Dağdan iniyor. Ben, ben babasız dayanıyor.
Sallayayım mı seni orada?
Ay.
Ablan sallasın. Geç ablası. Bir salla bakalım.
Hayır, ben kendi sayabiliyorum.
Hadi sallan bak. Ayağını bir açacaksın bir kapatacaksın. Öğrendin mi bakalım? Bak, he. Aş, arkaya gidersen. He. Arkayı güzel yapıyorsun da öne giderken ayağını açacaksın.
Bak böyle. Baba bak şimdi.
Bak ablandan gör. Bak bak bak. Ablan ne yapıyor?
Bak şimdi ne yapıyorum?
Ne yapıyorum?
Bunu, bunu çıkarıyorum, ondan sonra üstüne demir yerden tutup atlaması.
Ama onun arkası yok bak. O o
Hoppa gördün.
o da büyükler için nasıl olacak? Senin içindir o.
Benim için kalmaz.
Bak arkadan küt küt ha. Zincirleri bırakma sakın. He, ileri giderken ayağını aç.
Bak şimdi baba.
Bakıyorum hala sana.
Uy. <laughs> Baba sen bunu sen, sen onu çekmeye bırak ya.
Hı? Bırakayım mı?
Çünkü ben benden oradan Yapıyorum. Arkadaşlar sayıncakta böyle sayılanıyor. Geri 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 geri.
Hayır bak sen öyle değil, bana bak kardeşim. Bak şimdi ilk önce böyle biraz kendini yükselt.
Oh. İlk önce böyle kendim.
Sonra böyle yapacaksın ileriye giderken, geriye giderken kendini.
Yandan gösterelim.
Arkadaşlar ama benim bir
Evet arkadaşlar.
Kalk.
çözümüm var bakın.
Yap.
Biraz da eğiliyoruz ama değil mi? Heh.
Arkadaşlar beni gösterin bak şimdi.
Gösteriyorum seni. Sen birazdan düşeceksin ama bak.
Selen bak, ileriye giderken yap, geriye giderken
He? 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 Aferin. Yapıyor yapıyor aferin.
ayağını
Bak bak sallanıyorsun. Aferin. İleri giderken ayağını açmayı unutma. He?
A ayağımı açmayacağım.
ileri,
Öğrendin kız.
ileri, geri.
Baba ama ben ayağımı açmakta zorlanıyorum.
Tamam o zaman sen nasıl istersen.
O yüzden ayaklarımı böyle.
Tamam kız. Evet. Beren Esma nasıl sallanılacağını gösterdi size arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Bir daha göstermek ister misin? Şu an çok hızlandı.
Tabii.
Dur dur dur.
Evet.
Durdurayım.
Arkadaşlar.
Durdursun şimdi.
Arkadaşlar. Siz beni açık sayayın.
Dur dur.
Ben burada oturup sizi bekliyorum. Ondan sonra kendim başıma sayayım.
Tamam. Şimdi ne yaptığını anlat bakalım.
Hadi.
İlk önce ben kendimi biraz böyle yükseltiyorum.
Evet. Sonra
Sonra bıraktığımda yapıyorum.
Hı.
Sonra öne.
Sonra öne atıyorsun kendini değil mi? Ayaklarımıza dikkat edeceğiz. Bir ileri, bir geri. Bir ileri, bir geri.
Geriye git.
Hızlanıyoruz.
Ama geriye giderken birazcık öne doğru eğil.
Evet, biraz öne eğilmek gerekiyor. Öne.
Çok hızlandığımızda daha fazla yapmamıza gerek yok. O zaman sadece ayaklarımızı böyle yapsak yetiyor.
Kendi. Evet, kendi kendine sallanıyor çünkü. Evet, Selen Hüsnü Hanım. Şimdi siz anlatın. Ne yapıyoruz?
Siz, siz beni arkadaşlar arkadan sayanın. Ben de kendi başıma sayanayım.
Bırakma ama zinciri bırakma.
Oyun mu? Hadi arkadaşlar.
Arkadan mı sallayayım?
Bay bay.
Bay bay, görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Ben kızımı arkadan sallayacağım.
Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Merhaba arkadaşlar. Bugün annemin iş yerindeki parktayız.
Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar.
Onu söyledik zaten. Heh.
Ben şimdi oradan kayacağım. Bakın bunu oraya gidin.
Nasıl kayacaksın kız? Bak burası böyle bir güzel bir park yapmışlar okulun içine.
Burada kaldı yer var ama biz gene de oradan kayıyoruz.
Niye oradan kayıyoruz?
Evet.
Oradan zor kayarız ama. Dikkatli kaymamız gerekiyor.
Çünkü kaldı
Burası çıkma yeri arkadaşlar. Bizimkisi burayı kaydırak yaptı ama. Hop. Bırak kendini, bırak bırak bırak.
böyle.
Hı.
Ya da arkadan tırmaya
Düştü.
Tekne çıkıyor.
Onların beden dersi var galiba. Böyle bir park arkadaşlar. İstek Vakfı'nda
Onlar şimdi evlerine mi gidiyor?
ders yapmaya gidiyorlar. Beden eğitimleri var galiba. Beden eğitimi dersleri var. Ablan nerede ki ya? Ha? Eğleniyor musunuz kızlar?
Evet. Ama ben şimdi dağa tırmanıp bayrağımı oraya asacağım.
Hadi bakalım. Nereden tırmanacaksın? Evet, dağa tırmanacakmış.
Buradan tırmandı.
Biri buradan tırmanıyor. Biri buradan tırmanıyor. Evet.
Ay.
Ben kayacağım.
Ben buraya bayrağımı dikiyorum.
Aferin sana.
Bakın bana şimdi.
Ve geri de dağdan atlaya zıplaya iniyorum onu.
İn bakalım. Nasıl ineceksin? Allah Allah Allah. Düşersin.
Arka arkaya gideyim.
Yok yok. Oradan çıkılıyor sadece.
Selen kayacak galiba.
Kaysın bakalım. Popo üstü oturacak aşağıya.
Hayır.
Öyle öyle kay ya. Öyle kay. Kay kay kay. Yavaş yavaş bırak onu. Yavaş yavaş bırak. Hop. Bırak kendini. Bırak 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 bırak. Bırak bırak. Heh.
Öyle mi kayılıyor?
Evet.
Ay.
Hadi yukarıdan öbür taraftan çık bakalım.
Yaptım yani.
Ben kayacağım.
Ya ya ya.
<laughs> Oyna bakayım bir.
Koca veya kapısı geliyor. Bakıyor ya kapıya.
Hı?
Koca bey kokisi. Koca bey kokisi.
İşte şarkı, bu aralar şarkılara daldık. Habire şarkılar söylüyoruz. Neydi biraz önceki cuf cuf muydu? Neydi?
Efendim?
Biraz önceki şarkı neydi? Cuf cuf muydu? Nereden öğrendiniz onu?
Bir güzel.
Bilip birden öğrendiniz. Neydi bir söyleyin bakayım. Aşağı inin.
Tren geliyor. Biraz söyledim.
Beren kim Beren? Beren kim? Kulağını kapat.
Selen örümcek oldu.
Buradan tırmanıyor.
Örümcek oldu, ağlarından tırmanıyor.
Hop.
Ayağımdan tırmanıyor.
Nereden tırmanıyorsun sen? Oradan nasıl tırmanacaksın?
Burası benim, e, burası benim şakacıktan evimmiş.
Evin miymiş?
Evet.
Tamam.
Burası benim şakacıktan arkadaşlar evim.
Ay.
Aa, Allah Spiderman'i de aldım yanıma.
Hı. Ablan Spiderman. Asıl Spiderman sensin.
Bekle.
Hop. Vuracaktın kafanı.
Çu çu.
Allah bana attı. Öyle çıkabilir misin Esma ya?
Ya ne? Sen beni oradan tut, tamam mı?
Esma iple iple.
Abla örümcek adam.
İple iple.
Sen beni oradan tut. Gel kardeş. Hayır. Sen beni oradan tut. Gitme sakın. Ben sana gitmeyeceğim.
Ben seni tutuşum. Ben seni ittirmeye geleyim.
Hop düşeceksin düşeceksin.
Bu arkadaşlar siz beni tutuşumdan ittirin.
Nasıl bir örümcek anlamadım.
<laughs> Totoşundan.
Örümcek anlamadım.
Dur dur düşeceksin. Dur ben durduruyorum arkadaşlar.
Kakayı tutayım.
Onu arkadan iteklemem gerekiyor çünkü. Çıkamıyor küçük olduğu için.
Çıkıyor.
Çıkıyor mu? Orada kaldın ama. Hop düşeceksin. Sıkı tutun ipi. Geliyorum ben. Arkadaşlar şuna bir yardım edeyim ben. Ne yapıyorsun sen şimdi? He. İşin gücün yaramazlık he. He.
<laughs> Baba üstünü de titi da titi da.
Hadi ne, çık bakayım bir daha çık bakayım göreyim. Örümcek Selen. Nerede bu örümcek Selen? Nerede bu örümcek Selen? Allah! Buradan bir kedi geldi. Allah! Allah! Buradan örümcek Selen geldi. Çıkın bakalım.
Tırnaklarımı batıra batıra nasıl çıkıyor?
Örümcek kız Selen ve kedi kız Beren.
Bana batırma. İyi. Ben batırma.
Ha, önüne baksan düşeceksin.
Şöyle bakayım ben tahtaya bakıyorum.
Güzel çık. Hadi güzel çık. Ablan da gelecek arkandan.
Bakayım tahtaya batıra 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 çıkacağım.
Ha. Şimdi kedi kız, örümcek kız çıktı. Şimdi kedi kız çıksın.
Geliyor.
Yok yok.
Evet, kedi kız çıkıyor.
Yakın yavaş giyin.
Yalnız kediler miyav miyav der. Bu hiç miyav miyav demiyor.
Bir yer geliyor. Herkes adam geliyor. Cicim.
Aha çıktı. <laughs> Bu kedileri kovalım kovalım ya.
İşte bu korku.
Burada örümcekler var. Burada kediler var. Ne yapacağız biz bunlarla ya? Allah. Allah.
Herkes
Miyav. Heh, bu da örümcek. Allah Allah. <laughs> Kedicik selam ver bir selam.
Nasıl şey edeceksin? Bizi seyredin, abone olun nasıl diyeceksin?
Kedi.
Kedice söyle bakalım.
Kedicik yakalamak oynayayım mı?
Sen de örümcekçe söyle.
Hadi kedi.
Hı.
Miyav miyav miyav.
Hı.
Miyav miyav. Miyav miyav miyav. Miyav.
Ben tercüme edeyim. Videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Abone olmayı unutmayın dedi. Ne dedi?
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın diyor. Hadi bakalım.